Zayıf oyunculardan oluştuğunda bir taraf çok ağır oluyor sonuçları. Mücadele edemiyorlar hiçbir şekilde. Abi ben kayıp yaşamamışım. Teoride çok dengesiz bir eşleşme gibi görünüyor. Bizim takım yani çok daha üst level oyunculardan oluşmuş. Nasıl bir sıralama, nasıl bir eşleşme bilmiyorum ama şimdi bu haritaları yakından görebilsek keşke, değil mi? Ben şimdi bunun nasıl bir şey... Neyse, tank hücum kullanalım bakalım. Hoş geldiniz. Yeni bir Broken Arrow videosunda birlikteyiz. Yine online mücadele gerçekleştireceğiz. Gariban oyuncuları karşımıza dizdi. Uğur Bey, gariban oyuncuları yenmekten utanmıyor musun? Ben utanıyorum tabii. Ama daha çok utanması gereken oyunun eşleştirme sistemini yapanlar, evet. Tam size suç açacağım. <laughs> Bizi buraya sokuyorsunuz milleti dağıtalım diye. Yok. Evet ya, 7 çok düşük seviyelerdeler. Şimdi ne yapalım? Sağ taraf çok kalabalık görünüyor. Bu şehir haritası değil mi aslında? Ha, tamam. Ya haritaları tam idrak edemeyebiliyorum. Aslında şu haritaları daha böyle büyük görebileceğimiz bir şey olsa maça başlamadan önce ona göre. Birimlerimi yeniden isimlendirdim, oluşturdum. Öyle duruma göre haritadan haritaya kullanabiliriz. Deneyimleyebiliriz. Tank hücum bu zaten. Ha bir dakika, bunu size göstermedim. En son bununla mı oynadım? Panzer'le oynadım mı en son? Ha oynadım pardon. Bu işte o. Tank hücum olarak planladığımız birim. Burada asıl amacımız tanklarımızın rahat rahat hareket edebileceği bir strateji benimsemek. Şimdi saygıdeğer şunlardan birkaç tane indireyim. Efendim, hava destekleriyle birlikte. Tamam mı? Bunları getireyim. 3 tane araç getiriyorum. Ha, şuraya bir yere bir saldıralım bakalım. Bunun haricinde şuralara da gitmeyi düşünebiliriz. 2 tane Panzer getirelim desteğe. 2 tane dedim ama bu arada ben yanlış hesapladım. Ha, şunun birini iptal edelim o zaman. 2 tane getirmek, hatta 3 tane getirmek daha yararlı olabiliyor. Rakibin uçak saldırılarını durdurmak için. Neler olacak göreceğiz. Gerçi rakibin hangi birimleri var? Bunları da tam bilmiyorum gerçi ama mesela şunlar hava gücü olması lazım. Diğerlerinin sembollerini de aslında öğrenmek lazım. Ona göre stratejiyi benimseriz diye.
Bir tane özel hava savunma birimi oluşturdum. Aslında fena iş çıkarmıyor. Yani kolay kolay uçaklara izin vermiyorsun. Evet. Rakip eğer çok fazla uçak ve bombardıman yapmak istiyorsa tabii topçulara dikkat etmek gerekiyor bir yerden sonra da. Onları rahatça kullanabilmek için. Ya işin kötü yanı hava savunma sistemi getirdiğinizde yetmiyor abi. İki tane Panzer bile yetmiyor. Bu da öndeki araca takıldı, gidemiyor değil mi? Abi yürüsene. Ya çok saçma değil mi bu? <laughs> Bak bak. Abi takıldılar. Gitmiyor. <laughs> Çok ilginç ya. Neyse. Gel bakalım. Şunu açalım mı? Hazır Panzer yakınındayken şu uçağı belki vururuz. Değil mi? Biraz uzak mesafede. Tamam yürü bakalım. Şimdi saygıdeğer oyun. Şundan bir tane getirelim. Bölgeye doğru. Oyunculardan biri terk etti. Ne oldu? Öldü mü? Uçakları yo. Bağlantı koptu herhalde. Güzel. Bazen oyuncu agresif bir şekilde başlıyor böyle. Çok kayıp yaşayınca hemen oyunu terk ediyor. Uçakları falan. Çok büyük ümitlerle gelmiştim diyor. Böyle olursa ben ne yaparım diyor. Oyunu terk etmeyi düşünüyor. Şimdi bunları, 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 bunları. Şöyle birkaç yere konuşlandıralım bakalım. Biraz daha yaklaşalım. Seni de getirdim bakalım. Tamam, onu gördük. 150 puan bedavadan alma imkanım var. Şu aracı yollamayı düşünüyorum ona doğru. Bir tane tank gelsin. Bunlar iyi piyade biçiyor. Acaba hala orada mı o? Harbiden orada. Ha, geri çekiyormuş. Bunun özel bir füzü çok ağır hasar vuruyor piyadeye. Evet. Onun atış yaptı.
Pantsir gerçekten çok güçlü. Ya ben buna Pantsir diyorum da aslında Pantsir tabii füzenin adı, doğru. Füzeyi değiştirince Pantsir haline geliyor adı. Ve makinalı özelliği de aslında aracın kendi özel şeyinden geliyor bu. Uçak savar top. Çok güçlü bir top bu. Roketleri falan durdurmak için birebir. Biz de yararlanmaya çalışıyoruz elden geldiğince. Ha, bak burada anti tank var. Şimdi bu anti tanka karşı bir şey yapmalı. Seni şuraya yerleştirmeli miyiz? Yerleştirelim bakalım. Rakip çok fazla uçak kullanmak istiyorsa buna karşı dikkatli olmamız gerekiyor. Seni şuraya saklayalım. Özellikle APS sistem olan tanka ihtiyaç var şunlara karşı. Ama yardıma gidebilirim aslında. Normalde 3 tane gerekiyor abi. Hava savunma sistemini iyi kullanan birine denk gelirseniz, uçak gücünü daha doğrusu iyi kullanan birine denk gelirseniz 3 tane lazım en az. 2 tane de iş yapabiliyor da şunu getirmeli miydim acaba?
Следим за небом.
O kadar gittik öne. Adamın pantsiri var bir tane.
Боевая машина пехоты на связи. Транспорт заказывали?
Geç bakayım.
Транспорт на связи.
Vur artık.
Транспорт ждет приказа. Коробочка на приеме.
Çok ağır hasar vurabiliyor abi. Herhalde öldü ikisi de. Güzel.
БМП слушает.
Şimdi tabii etrafı iyi görmek lazım. Bu bana mı sıkacak? Bir tane armata getirelim. Şimdi siz bir durun önce. Şu ağır tank gelsin. Hava savunmayı belki biraz daha öne alsak daha mantıklı olabilir stratejimiz. Saldırı başladı mı? Şunu abi. Bunlar durarak evet atın abi, öldü. Ölmüş olması lazım. Bu kadar roket attınız yeter ulan. Aa bak son anda hareket ettirdim ya, şey oldu değil mi? Gerçi duman da attı. Neyse. Geç geç geç. Şuna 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 şuna. Güzel, aferin. Sen buna vur, sen buna vur, sen buna vur. Abi sen şuna vur ya. Şuna vurur musun? Öldün değil mi? Vur artık. Güzel.
Ölmesin de. Ha. Gel geriye. Bunlar piyadeyi çok ağır biçebiliyor. Sen git hemen kill al. Kepi al. Bunu geriye. Bunu geriye. Biz bir tane şu arkadaştan çağıralım bence. Dikkat etmek lazım. Bakın roket saldırısı başladı. Buna yapabileceğim pek bir şey yok. Ama acaba nereye atıyor mermileri? Evet. Kaçar mısın? Burayı görebilirler. Oyuncu güzel bir yere koydu aslında ama bazen burayı görüyorlar. Şeyden, uçakla. O zaman dikkatli olmak lazım. Öldürdün mü? Tüh. Neyse, önemli değil. Rakip tabi bu arada çok uçak tercih etmenin böyle bir dezavantajı var. O zaman da hiçbir savunma sistemi yapamıyorsunuz. Bütün gücünüzü uçaklarla kurduğunuz için, ama tabi dönüşü var. Tekrardan saldırıya geçebilirler. Kontrollü bir şekilde. Hop. Aa, bir dakika, sen buradan kaçman lazım. Kaç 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 kaç. Şuraya. Armata. Geldin mi Armata? Şimdi bunu buradan almak lazım. Geç bakayım. Bölgeye saldırmaya gelsinler de ben şimdi onlara Armata'nın gücünü göstereceğim. Bir tane daha tank getirebiliriz. Şuraya gelsin. Bu Armata saklan bir yerlerde. Çok güzel, aferin. Şunları taşı bakayım. Aslında biraz daha öne gelseler yandan saldırmayı deneyeceğim de. Şuraya geçiniz. Armata yukarıdan böyle topçu gibi mermi atabiliyor. Kullandığım onun topu var özel. Yukarıdan atabiliyor ve çok ağır hasar vuruyor onlar. Şimdi şurada bekle. Çok güzel. Bir geri çekelim bakayım, helikopter geliyor. Kim vurdu onu? Thor mu vurdu? Şunların canını doldurmam lazım. Seni biraz daha böyle alalım. Güzel. Gayet güzel. Güzel. Bravo çocuklar. Lojistik gelmiş mi? Şunu şuraya bir yere çekelim. Evet. Çok güzel bakın. En iyi yaptığı iş bu işte Panzer'in.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel çocuklar. Bravo. Yürü abi. Bir tane daha armata getirelim buraya. Şimdi dur bakayım. Ha, seni öne alacağım azıcık. Şunu da biraz daha öne alayım. Hava savunma sistemimizi de aslında iyice öne getirebiliriz. Çünkü belli olmuyor uçak saldırıları. Çok can yakabiliyor harbiden. Bölge tamamen kontrolümüze girdiyse sorun kalmayacak. Şunu şuraya çek. Bunu buraya getir. Geçiniz. Hop. Bir saldırı gördük sanki. Şuraya dikkat. Gitme, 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 gitme. Şuradan gelecek çünkü saldırı. O oradan vuramıyor tabii bunu. Aa, vurdu. Ama güzel. Aferin. Geri gel. Bunu bir tank çok uzun zaman uğraşır yenmek için. Bu araçlar bayağı hızlı bir şekilde halledebiliyor. Şimdi şuraya bir gidelim mi acaba? Ne yapalım? Tamam sen tabii başka oyuncular da var oyunda. <laughs> Takım arkadaşlarımız. Çok dengesiz bir eşleşme zaten. Burada rakibin yapabilecekleri son derece sınırlı. Bak atışı görüyor musun? Yukarıdan salladı. Şuna vur bakayım. Evet, terk etmeye başlıyorlar. Adeta ekip gibi oynadık. Gerçekten oyuncular da çok iyi. Bazen tabii tersi olabiliyor bu durumun. Hava savunma çalışıyor değil mi? Geç bakayım. Çok güzel. Aferin çocuklar. Gene kaçan füze oldu tabii ama. Ha pardon, ben bunu görmedim ya. Yürüyün bakayım. Gelen tanklarımız var. Şuraya, şuna gidelim. Sen şurada bir bekle. Pusu at. Çok güzel. Ah be. Onu yemeyeyim diye çektim ama.
Bakalım ne yapacak. Şurada kal, şurada kal. Ekip oynamak çok avantajlı oluyor. Ondan söyledim de gerçi yani ekip kadar oynadı takım şu an. Ama zayıf oldukları için işte dengesiz taraf, gene dengesiz işin ilginç yanı. Allah yayınlamasam mı diyorum işte bazen böyle bölümleri ama artık yapacak bir şey yok. Burada emek <laughs> verdik. Şu biraz sıkıntıya girecek gibi. Geç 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 geç. O öldü mü acaba? Ben o tarafa hiç bakmadım. Tamamen şu an tanka odaklandım. Bunu hemen kesmemiz lazım. Çok güzel çocuklar. Aa, bunlar da burada bekliyor öyle. <laughs> Şeyi biraz daha öne alalım. Şunu. Aynı zamanda öbür tarafı da koruyor birimler. Şu hasar olan arkadaşları bir alalım bölgeye. Onun hasar daha fazla değil mi? Geç geriye. Geç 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 geç. Şu mermisi yok zaten. Buraya al. Hop, öldü mü? Ha, helikopteri vuruyor. Ha, bu bir oyunda tek takıldığım yer. Evet, saldırı gelmiş. Birimleri bazen istediğim gibi döndüremiyorum. Şuna odaklanın. Gerçi bu da tehlikeli. Yani sayı ne kadar azalırsa o kadar iyi benim için aslında. Bu kaçsın geriye. Çok güzel. İndir onu artık. Bayağı canımızı yaktı ama. Çok güzel. Evet. Bunun füzesi azalmış. Ne kadar var burada? Bir tane çağıralım. Bir tane çağıralım. Bir tane tank alalım. Saygıdeğer arkadaşlar, bir de ya böyle videolar yaparken açıkçası anlatım yapmak zor oluyor. Oyuna odaklandığım için. Bilginiz olsun. Vurur musun şunu? Üstüme geliyor. Aferin. Biraz daha öne almamız lazım. Helikoptere dikkat. Kaçması lazım artık.
Umarım ölmeden getirebilirim ama biraz zor. Gelin geriye. Aynen abi, bravo. Bir tane daha çağırmak lazım Panzer'den. Bir de şunun mermisi mevzusu. Uğur Bey. Valla şimdi şunların işi çok önemli benim için. Bunlar cephede aktif savaşabilmeli ya. Keza buna bir şey olmamalı. Aman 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 aman. Ha. O yüzden şimdi bunun için ayrı getireyim dedim. Ya buraya gideceğim. Gidebilirim. Sorun değil. Araç gelene kadar. Şimdi pansirleri öne sürelim biraz daha. Şuraya gelsinler bakalım. Bir yerden anti tank hücumu yemeyim. Yemeyim. <laughs> Yemem herhalde. Geç bakalım. Evet. Hava savunma sistemi kapalıyken de bu oluyor işte. Mesela bunların yeri çok rahat görünüyor. Aynı zamanda şunlar görünüyor. Bunu gönder gitsin. Bir tane hava savunma sistemine ihtiyaç var. İşte bunlar ufak problem çıkarabilir bize. Neyse ki arkadaşımız hücum ediyor. Şu radarı açsam mı, ne yapsam? Anında biçiyor ya bu, acayip bir birim bunlar. Evet, artık kepe doğru kovalamaca başlıyor. Gerçi bir tane bölge adamların elinde duruyormuş ama neyse, biz bu geridekileri temizlersek belki mental olarak adamlar çekilmek ister. Ha, şuna dikkat etmem lazım. Bu bundan atış yememeli. Şu an savunması var. Problem yaşamıyor gibi. Hava savunma sistemimiz hazır sayılır. Biraz daha öne getirelim. Rakip müthiş bir direniş başlatacak şimdi. Benim 790 puanım var. Gel bakayım. Bunları biraz daha buraya alsam. Şimdi bu taraf tam elimizde değil ya. Oradan bir saldırı yesek. Ya da şöyle gel bakalım. Şimdi bunlara tankların hücum etmesi lazım önce. Tamam, sorun değil.
Yürü bakayım.
Противовоздушная оборона, слушаю.
Çok güzel.
Т-80 на связи, ведем бой.
Tamam, bu buradan saldıracak. Sen şuraya geç hemen.
Пехота здесь. Бэха слушает.
Güzel.
Прием. Кто здесь? Транспорт, слушаю.
Bu arada ben hava savunma sistemini devreye sokayım artık.
Кому нужны припасы?
Şuraya. Bunları takip edemedim. Ne yapıyor bunlar?
Куда вас довести?
Evet. Oyuncular birer birer ayrılıyor. İşte bunun için dedim. Yani saldırıya devam etmenin böyle bir avantajı oluyor. Oyuncu mental olarak düşüyor. Oyun bitiyor. Gerçi direnecek olduktan sonra yine direnir tabii. İsteyen. Ama zor. Burada bir şey var galiba. Bir füze attı. Kim var burada? Ha, hemen alalım burayı. Gerçi az önce göz ucuyla görmüştüm de. Tamam. Şuna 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 çabuk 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 çabuk.
Прижмем их. Поехали, потом заведем.
Ne öldü zaten. Helikopter onun da içinden <laughs> geçti. Geç böyle.
Двигаюсь к точке.
Evet. Bizim daha cepheye indirebileceğimiz tanklarımız var. Getirelim.
Педаль в пол. Транспорт здесь.
Birisi buraya gitsin.
Поехали, потом заведем.
Bunlar canlarını topluyor. Oo, kaç tane füze atmış. Oo. Evet. Tankı şuradan çıkaralım. Ne olur ne olmaz. Gerçi roketimiz var ama topçu saldırısı yiyebiliriz. Belli olmaz. Son bölgeyi de takım almaya doğru gidiyor. Biz de burada kalıntıları temizliyoruz. Gel bakayım. Evet, oranın lojistiği de bitti zaten. Hazır mısınız? Hazırız. Yürüyün çocuklar. Şunu seçeyim yalnız. Bu bunu alsın. Normalde lojistiği buraya bırakmamak en doğrusu. Şuraya git. Yani bunun olduğu yere, çünkü bombalanıyor. Ama ya önemli değil o kadar. Çok kritik değil. İdare edilebilir. Şimdi buraya alalım. Şu burada canını toplasın.
Бэха здесь.
Aa, seni unutmuşuz burada. Bu sonradan çağırdım Panzer'imi. Evet, buraya ağır bir saldırı gerekiyor şimdi. Hop, sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Aa, güzel. Kendini öldürdü galiba. Kepi de vermedi. Orada lojistik alacaktık. Doğru bir iş yaptı. Şunu vur abi. İşte neye neden oluyor gördünüz. Maçlar dengesiz olunca eşleşmeler böyle oluyor. Ya takım olduğunda karşıda ya işte zayıf oyunculardan oluştuğunda bir taraf çok ağır oluyor sonuçları. Mücadele edemiyorlar hiçbir şekilde. Abi ben hasar kayıp yaşamamışım. Dur lan dur, ölmeden kazanayım şunu. <laughs> Abi bir de aktif kullanıyorum birimleri. Farkında bile değilim. Yürü. Çok güzel. Çok güzel. Yalnız var ya, bu böyle biterse iyi olur da neyse. Evet, geldi helikopter. Kaybettik. Ha, ilk birimizi kaybederiz artık. <laughs> Anti-air koş anti-air. Şunun smoke'una gir bakayım. Aa, o şimdi bana kayıp yaşatmaya mı geliyor? <laughs> Yok canım, adam yakaladı, öldürmeye çalışıyor. Ama harbiden böyle bitirsem ne iyi olur ya. Dur bakayım. Aa, ölme. Hayır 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 hayır, ölme. Aa, öldü son anda. <laughs> Hadi be. Neyse. Ha, zaten şimdi bu uçak nereye vuracak? Canımızı okuyacak. Benim hava savunma sistemim nerede? Hop. Gel gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Valla Panzer elinden geleni yaptı. Aferin sana Panzer. Ben roket kalmamış, roket atmakta. <laughs> Güzel maç. Yani güzel de şöyle güzel. Bizim açımızdan güzel şu. <laughs> 6900. Uğur Bey, hile mi yaptınız yoksa? Hile yapmadığımın kanıtı bu video. <laughs> Evet, sadece şeyi kaybettik değil mi? Evet abi ya, bu onu bile kaybetmezdim aslında. <laughs> Neyse. Rakip zayıf bir rakipti. Durum bu oluyor bakın. Adam 500 puan, 700 puan. 2 tane 500 puanlık var. 3 tane 700 puanlık var. Bizim ekibe bak. Abi 900'den aşağı adam yok. Ya böyle saçma bir eşleşme olabilir mi? Yani ben bunu anlatmaya çalışıyorum işte videolarda. Bu şimdi bakın benim lehime oldu. Ama ben gene de geliyorum, diyorum ki rakip çok zayıftı. Ezdik.
Eğlendik mi? Yapay zekaya karşı oynamış gibi oluyor. Yani sonuçta yapay zekaya karşı oynarken de bir şekilde eğlenmeye çalışıyorsun. Burada da eğlenmeye çalışıyorsun. Ama bu doğru değil. Şimdi benim başıma gelince de aynısı benim başıma da gelebilir. O da rahatsız ediyor beni. İkisi de rahatsız ediyor. Yani bunu dile getirmek bence zararlı bir şey değil. Bazen arkadaşlarımız yanlış anlayabiliyor. Ben bunu tabii her oyunda yıllardır ifade ederim. Tanımayanlar olabilir, hiç bilmeyenler olabilir. Mantalitem bu. Bu hoş bir şey değil yani. Şu yaşanan şey, tamam benim skorum var, müthiş puan yaptım, ezdik falan. Ama bu hoş bir maç olmadı. Böyle olmaması lazım. Çünkü bu birazdan benim başıma da gelebilir. Tam tersi olabilir. Ben burada olurum. İşte rakip böyle olur. Ki geldi de başıma. 26 seviye 4 tane adam. Bir tane işte 18 seviyemine. Biz 7 seviye adamlar. <laughs> 7-10 seviye. Evet. Fikirlerinizi paylaşınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız efendim.